Hoş geldin Melek. Beni kırmadın.
Derya ile ilgili önemli olan şey nedir? Dinliyorum.
Mühim ve hassas bir konu var. Sana bunu söylemem lazım. Derya hamile. Bak bu sefer oyun, şaka öyle bir şey yok. Torunumuz olacak Melek.
Ne? Ne diyorsun sen? Sence ben buna izin verir miyim? Derya o bebeği aldıracak. Anladın mı?
Melek saçmalama. O bizim canımızın canı. Biz torunumuzun canına mı kıyacağız yani? Bak, Derya'nın da bebeğinin de bize ihtiyacı olacak.
Bırak bu anlayışlı baba tavırlarını bana. Sen neyin peşindesin? Onu söyle.
Kızımın mutluluğunun peşindeyim. Bak, Derya Burak'ı seviyor. Ondan bir yavrusu olacak. Evlenmeleri lazım Melek.
Kızının mutluluğunu düşünen bir baba, kızının Burak gibi biriyle evlenmesine izin verir mi? Benimle oynama.
Bak, bu dünya, bu içinde bulunduğumuz alem bizden gerçekten çok şey aldı götürdü. Yani çok kirlendik biz, sen de ben de. Bizim arkamızda onlarca cenaze var. Ya bu saatten sonra ne olursa olsun biz artık kir tutmayız. Leke göstermeyiz. Ama ya şu doğacak bebek bizim yeni bir başlangıç yapmamızı sağlayabilir. Onun temizliği bizi de aklar Melek.
Keşke bu söylediklerinde samimi olduğuna inanabilseydim. Ama bizi birbirimizden daha iyi hiç kimse tanıyamaz. Ben seni çok iyi tanıyorum. Sen şimdi benim kızımın mutsuzluğuna ön ayak olmamı istiyorsun. Ben bunu yapmayacağım. Ben kızımı senin oyunlarına alet etmeyeceğim. Ve o Burak'ın insafına bırakmayacağım.
O melek.